İskenderun'da palmiye ağacının tepesine çıkan kediyi kurtarmak için yoğun çaba harcayan itfaiye ekipleri tam kediyi kurtaracakken kedi ağacın yarısına kadar aşağı indi, sonra da yüksekten düşüp kayıplara karıştı.
Paraf'tan Kurban Bayramı'na özel seksen lira paraf para. dört Temmuz üç Ağustos tarihleri.
Sahil kordonunda bulunan Barış Manço Parkı'nın tepesinden gelen kedi sesleri vatandaşları harekete geçirdi. Durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildiren vatandaşlar, parkın içerisinde ağacın tepesinde kedinin olduğunu öğrendi. Kediyi kurtarmak için bölgeye gelen itfaiye ekipleri ağacın tepesine çıkmak için uzun merdiven kullandı. Ağacın tepesindeki kedi ise korkudan ne yapacağını şaşırırken kendisini kurtarmaya gelen itfaiye ekiplerinden korkup ağacın tekrar aşağısına doğru yavaşça inmeye başladı.
İniyor bak bak. Ha, kendisi iniyor bak bak bak. Bak kendisi iniyor bak. Görüyor musun? Bak kendisi iniyor.
Ağacın tam yarısına geldiğinde ise yere düştü ve bölgeden uzaklaştı.
Ay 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 kaçtı. Ay indi. Ay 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 ay.